Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival bölüm 1'i çekiyoruz. İlk başta Hunger Games çekmiştik. Bir de Survival çekelim dedik. Merhaba Emre.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımın söylediği gibi Survival çekiyoruz. Bu serinin de devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu yorumlamayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı takip ederek videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet hadi. Hadi oduna giriş. Gir oduna.
Aa, toprak topladım.
<laughs> Ya. İşsiz. Şu inekleri falan bir keselim ya.
Tamam, sen kes. Ben yün toplayayım, akşam yatacağız ya.
Tamam topla. Bayağı bir koyun vardı orada.
İşte evet, oralardayım. Sen kaybetme.
Yok yok.
Şimdi inek kestim.
Şunu da keseyim de crafting table yapacağım.
Ben bir kılıç yapayım da avlanayım.
Aynen ablan.
Bu arada 4 tane yün oldu.
Ha iyi. Sen hazırla onları da yemek de bulmaya çalış.
Evet, yemek sıkıntımız çok olur.
Aynen. Tamam şimdilik bunlar yeter bana.
Şimdi kılıcı yaptım. 2 tane daha şurada var koyun kes.
Tamam ben de balta falan yaptım. Odun bulma başarısını daha yeni kazandım. Tamam. Ya şu video açınca oyun kasıyor. Bir ekran kartı alayım da.
Bilgisayarı yenilemeyecek miyim?
Ya ikisinden birini yapacağım. <laughs>
Şimdi 6 tane yün var. Yatak yaparız.
Aynen.
Ben inek keseyim. Sen orada kal da kaybetmeyin.
Odun topla sen yine. Baya. Tamam. Taşlı mekan var ya, oraya gel. Odun toplayınca. Ben bir 64 yapayım da.
Ben odun toplamıyorum ki.
Ya işte hayvanları falan kes. <clears throat>
Tamam.
Bu arada oyun zorda değil mi?
Evet.
Ha tamam.
Ben bayağı uzaklaştım ya.
Kaybolma.
İnşallah. Arkadaşlar dediğimiz gibi serimizin devamı gelecek.
<laughs>
Madene bak be. Demiri gördüm de alamam.
Şimdilik
Burayı kaybetmemem lazım benim.
ya meşale de yapamazsın ki şimdi. Etrafında taş, toprak bir şeyler belli olacak bir şey koy.
Baya uzakta. Ama ararız ya.
Aynen, fark etmez o.
Arkadaşlar bu videoda ne yapacağımızdan kısaca bahsedeyim. Ev falan yapacağız ilk olduğumuz için. İşte fırın falan öyle gelişeceğiz.
Aynen, yavaş yavaş. Hexxit bölümleri de çekebiliriz. Belli olmaz.
Bir de arkadaşlar kişisel bölümler çekeceğiz. Mesela atıyorum arkadaşım GTA 4 çekecek. Ben başka bir şey çekeceğim. Yani o videolarımıza gelecek.
Aynen. Siz takipte kalın her zaman için.
Bana bir kazma yapsana, ben taş toplayayım.
Tamam, ben yapacağım. Oo. Bunları ekeriz ya, şunları alayım. Şimdi bir tane balta yapayım. Ya da hiç gerek yok ya, ben bunları hiç toplayayım. Direkt şuradan. Taş.
Kazma kazma.
Ben bir taş kasayım da kendime, sana vereceğim kazma. Taştan yapacağım. <clears throat>
7 tane yün oldu.
Ha, iyi. <laughs> Oha.
Ben neredeyim ya?
Sen kaybolma bence.
<laughs> Kaybolurum ben. İsminde gözükmüyor ki ismine.
Hadi şunu da alayım.
Ha, 8 tane yün oldu da ne yapacaksak artık.
Arkadaşlar ne çekeceğimizle ilgili siz bize yorum atarsanız iyi olur. Ona göre biz.
Evet arkadaşlar. Yakında web sitemizi de açabiliriz. Yani her türlü oyunun paylaşımı oldu.
Aynen.
Spor falan.
O kömür buldum. Çok iyi oldu.
Bende 12 tane çiğ inek eti.
Ha iyi, sen kas ya. İnek kas. Şu kırılsın da artık. Boşuna tahta bekletmeyeyim. Bayağı bir taşım oldu. Mağarada sığınalım mı? Ya da direkt ev mi?
Sen bilirsin ya. Ne yapalım?
Evet. Tamam, ben de var ya, odun yaparız şimdi. Ben şu kömürleri alayım da.
Tamam.
Lazım olur meşale falan. Arkadaşlar bu arada karanlık içerisi ama videoda gözükür inşallah. Parlaklık sonda.
İstersen sen şey yap. Hayvan avla, ben madene ineyim.
Tamam, onu yaparız. Şunları toplayayım. Çıkacağım.
Tamam, 23 tane. Aa, kim vuruyor?
He, ölecekmişim.
Açsam bir şeyler yesen.
Çiğ yedim ya mecbur.
Benim canım gitmiyor çünkü aman yemek şeyi bitmiyor. Koşmadığım için. Şimdi önce bir iki tane kazma yapayım.
Arkadaşlar bu seriden sonra World in Charge serisi de gelebilir.
Aynen. World in Jar.
Kısa bahsedecek olacaksak yani şöyle bir şey.
Minecraft.
Biz bir fanustayız. O fanuslardan karşıya geçip kendimizi geliştiriyoruz.
Evet. GTA San Andreas serisi de çekebiliriz aslında.
GTA 5 serisi olabilir.
Aynen. O da bir yazın olabilir.
Şimdi kanalımız yeni olduğu için daha fikirlerimiz fazla yok.
Aynen. Daha yavaş yavaş geçeceğiz. Ya, tamam, bunlar yeter. Aha, 3 tane balta yapmışım.
Benim senin yanına TP olmam lazım.
Diye ol artık, yapacak bir şey yok.
39 tane çiğne gitti. TP kabul et.
Gel sana kılıç falan yaptım. Ha tamam.
TP kabul et.
Tamam. Bayağı başarı kazanmışız. Gel sen.
Şimdi
Ben çok şey yaptım ya. Şu kömürleri de alsak iyi olur aslında. Ah kasıyor. Şu bilgisayarın neden oyunu neden kastını çözemedim hala. Dur şunu bitireyim bir. Şu bitsin de. Ha tamam bitti. Çekil sen. Ben şunları <laughs> Ya.
ben elimle kazıyorum.
Bayağı bir kömürümüz oldu bu arada.
Meşale.
Meşalemiz de çok olacak. <clears throat>
Şimdi evimizi buraya mı yapalım?
Biraz daha düz alan bulabilirsek. Bu gece mağarada sığınalım mı?
Olur.
Gel sen şuraya, ben burayı kazıyım iyice. Dur sana kazma vereceğim. Sen de kaz.
Şu yerdeki mantarları toplayayım.
Attım yere kazma, sen arkamda hemen kazma.
Tamam, geleyim ben hemen.
Sen hemen al onu.
Ya hemen ocak yapmam lazım. Öleceğim açık.
Yapacağım gel. Şöyle bir genişleteyim de. Bayağı taş var zaten. Aldın değil mi kazmayı? Ha tamam.
Ha, aldım.
Orayı kapat bence. Tamam dur seni sen bırak.
İyi mi burası?
İyi. Şimdi bir fırın yapayım. Tamam şurayı kapat, kapat sen. Ha, tamam.
Meşale.
Tamam dur yapacağım. Bir dakika yapıyorum. Ha dur. Önce bir.
Canım gidiyor açlıktan.
Tamam. Şu an acele ediyorum.
Koydum ben meşale.
Sen yaptın mı? Ha, iyi tamam.
Sen kömür koyarsın oraya.
Koyacağım.
Oha, bayağı toplamışsın ya. İyi.
Evet.
Yemek sıkıntımız pek olmaz. Şimdilik buradayız. Şurayı iyice aydınlat da şuraları falan.
Ayakkabı attı. İkisini de atmış.
Ha iyi. Al.
Bir tanesini ver.
Bayağı kestin ya deri. İnek.
Evet.
Bayağı bir deri toplamışsın. Kanka sen al şunları hemen. Ye.
Tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Kask mı yapacaktım?
Şunu da ben alayım. Daha açık koymuşum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Evet, şimdi ne yapıyorduk en son?
En son şu bifteklerin pişmesini bekliyorduk. Bende de çiğ inek eti varmıştır.
Bir dakika.
Onları da koyayım.
Tamam.
Sen yatakları yap da yatalım bence.
Aa, alır. Hiç beklemedim.
Odunları al sen. Attım bak yere.
Var bende de. Neyse.
Olsun, al sen yine de. O bayağı da bir odunumuz oldu. Ev yaparız. Şimdi
Evet, iki tane yaptım şöyle.
baltalarım. Sen de kılıç var mı, atayım mı?
Kılıç yok.
Al. Bir tane de balta atayım. Kazmanın biri bende kalsın, tamam. Hadi yatalım.
Yap. Ama şimdi duvarda doğabiliriz.
<laughs> Olacak artık. Yok ya, ben yan tarafta doğacağım.
İkisi ben.
Heh.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Sen şunları, ben aldım yarısını, sen de diğer yarısını al. Bunları kaldıracağız diyoruz artık.
Tamam, bir dakika.
Al diğer yarısını.
Bir dakika alacağım.
Al, attım sana ben.
Al şu kaskı.
Biftekler kime gitti? Aldın değil mi?
Aha, bana geldi, altı tane.
Ay, tamam. İyi. Hadi gel. Şimdi al şu meşaleleri. Gidelim.
Tamam. Yatağı kılıç ekliyorum.
Yatakları da al sen. Hadi. Oyun biraz kasıyor ya. Ben şöyle biftek yiyeyim ben.
Arkadaşlar şurada bir düzlük bulmuştuk biz videodan önce.
Aynen. Oraya bir ev yapalım.
Gel. Burası iyi aslında.
Buraya yapalım mı?
Tamam, ben şurayı düzelteyim.
İyi, o kadar büyük olmasını da... Ya şu tarafa, arkası şu tarafta olsun evin.
Tamam, sen yap. Ben nereye düzelteyim?
Tamam yap. Gerek yok ya, hiçbir yeri düzeltme.
O zaman ben ne yapayım? <laughs>
Sen mi? Sen odun kas biraz be.
Tamam.
Odun kas da. İyi. Tamam, yeter bu kadar. Evi o kadar büyük yapmıyorum.
Gerek yok zaten.
Aynen. Sonra genişletiriz.
Aslında ben madene mi gitsem ya?
Şimdi sen biraz odun topla, sonra gidersin.
Okçu saldırıyor. Ha, kömür buldum kesin.
Geniş. Ha, iyi ya bu kadar.
Biraz küçük olmuş olabilir.
Demir bulsak şöyle 2-3 tane kılıç falan yaparız.
Aynen. Şimdi ne yapayım? Ev aslında küçük oldu ama.
Gerek yok ya büyüye.
İyi o zaman. Sen kum toplayabilirsen kum da topla. Şu aşağıda vardı.
Ben kum toplayamam çünkü uzaktayım.
Ha, iyi, ben toplarım o zaman ya. Sıkıntı yok. Şimdi cam için şöyle bir şey yapayım. Şöyle 4 kare. Ha tamam.
Arkadaşlar tekrar diyorum, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Burayı nasıl yapacağım? Burayı da şöyle yapayım. Ha tamam. Aslında burayı öyle yapayım. Orayı kapı yapacağım çünkü.
Ben yine bayağı uzağa gittim.
Lütfen kaybolma. <laughs> Kum var da çok az. Yine yeter ya, yeter. Ben toplayayım.
Of, lava düşüyordum.
Dikkat et. Lav nereden buldun lan?
Dağda.
Ay. 10 tane oldu.
Her yerde demir arıyorum da bir tane demir yok.
Sen demir boş ver. Odun topladın mı? Ama neyse, gerek yok ya.
Hayır.
Bende var. Yeter. Ben şu kumları da toplayayım. Ondan sonra eve gideyim. Camları yapayım. Şöyle içeriye bir
Bizim başladığımız yerde de hiç maden olmaz mı ya?
ya otur.
Arkadaşlar bu serinin devamı büyük ihtimal haftaya gelecek.
Evet ya, dersler falan var. Derslere de bakmamız lazım.
Yani.
O yüzden Hunger Games'e de devam etmeyi düşünüyoruz. İlk bölüm güzeldi.
Hem bizim için eğlenceli oluyor hem de izleyenler için.
Aynen.
Kanalı yeni açmamıza rağmen birkaç tane yorum geldi yine. Yani bir tane yorum geldi.
Evet. <laughs> Hemen şurada. Başka ne yapayım? Şimdilik hiçbir şey gerek yok. İki tane kapı yapacağım ya. İki kapılı olsun.
Aslında bayağı bir odunumuz varmış. Keşke evi biraz daha büyük yapalım. Sonra genişletiriz ya.
Yanına efendim. Çünkü tuzağa düştüm. Ya sakın kabul etme. <laughs> Demir buldum.
Tamam. Ben de zaten kabul edecek durumda değilim şu an.
İlk demirimiz hayırlı olsun.
<laughs>
Nice diamondlara. İkinci demirimiz hayırlı olsun.
Kaç tane demir buldum?
3.
İyi. Bir camlar olsun da.
Sen tam ekranda değilsin değil mi?
Yok değilim.
Arkadaşlar biz bundan önce tam ekranda çekmeyi denedik de bir sorun oluştu ondan.
Evet. Tam ekran çekince normal masaüstü gözüküyor.
Video aksilik oluyor.
O yüzden videoyu tekrardan çekmek zorunda kaldık. Bende bir tane yatak var. Sen şey yaptın herhalde.
İkisi de bende yatakların.
Nasıl?
Ben aldım ya oradan.
Bir bak bakalım, ikisi de sende mi?
Ha, biri bendeymiş.
<laughs> Bir tanesi de bende.
Şimdi ben diyorum.
Tamam, şöyle koyayım şunları da. Bakalım da. Tamamdır. Şunu da koyayım. Sen ne zaman geleceksin? Eve.
Ben madendeyim de bir şeyler demir.
Videoda sen de gözük biraz. <laughs> Hiç gözükmedin.
Yani beni bilen bir.
<laughs> Hadi. Şuradan.
Arkadaşlar mesela bir videoyu o çekiyorsa diğer videoyu ben çekeceğim atıyorum öyle.
Aynen. Öyle olacak. Sıra sıra. Tekli videolar da gelecek dediğimiz gibi.
Seriler.
Evet. Ve şuraya da koy. Tamam. Şimdi içeriye örümcek hariç hiçbir şey.
Level kaç?
2.
4.
Aa, ben de madene gitsem bende de çok olur. Aa, kask varmış onu da.
Alt üstü 3 tane demir buldum ya.
Gerçekten çokmuş. Arkadaşlar bazen tekstür pack'lerle de böyle videolar çekebiliriz. Tekstür pack'i de altında veririz yani linkini.
İndirme linkine.
Evet. Dur ben bir de chest yapayım.
Aa, bir tane bir yer buldum. Orada da yoksa artık geleceğim.
Bence de artık gel. Ya da buraya mı koysam? Ya dursun.
Burada da yok. Boş boşuna.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Ha iyi oh. İyi tam toplamış.
TPA Galaxy.
İyi hadi kabul edeyim.
Arkadaşlar yakında PvP serverımız da açılacak. Yani şimdiden <laughs> bekleriz.
Aynen.
İkinci bölümde büyük ihtimal tarım falan yaparız.
Aynen. İkinci bölümde öyle yaparız. Madende diamond bulmayı deneriz. Aslında biz ilk videomuzu çekmiştik. Diamond bulmuştuk ama ekran işte gözükmediği için onu atamadık maalesef.
Yani video programıyla alakalı bir sorun.
Aynen. Bizde alakalı değil.
O video bir de 40 dakikaydı, güzeldi.
Aynen. Bu da bir yarım saat 40 dakika gibi sürebilir. Ben bir de videonun süresine bakayım. Daha 19 dakika olmuş. İyi çekeriz.
30 dakika yaparız herhalde.
Aynen. Tamamdır.
Tekrar tekrar diyorum arkadaşlar, video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Camlar halloldu.
Her türlü yorumunuzu bekliyoruz.
Evet. Ben bir de şunları ısıtayım. Aslında bu videoda tarım yaparız ya.
Yapabiliriz ama tohum yok. Bir de tamamen taşlık yerdeyiz ya.
Ha doğru. Evet. Şimdi just
Ben yine tohum toplamaya çalışayım da 2 tane oldu.
sen bir topla ya bayağı. 5 tane bende kalsın bu da.
Of, burada bayağı tohum var.
Tamam. Tamamdır. Şimdi bunlar...
18 tane tohum oldu.
Ha iyi, çok iyi o zaman. Ben bir toprak kazayım da. Aa, dur. Ya niye kasıyor böyle video ya? Video programın batırıyor beni.
10 tane de kakao çekirdekleri.
İyi, çikolata. <laughs>
<laughs> Çikolata. Ben yine kaybettim kendimi.
Abi sen kaybolma artık, yeter.
Hemen yatalım. Gündüz olsun, tarım yapacağız.
Aynen. Ben biraz kum toplayayım, hemen yatarız.
Abi hemen yatalım da sabah tarım falan yapayım.
Tarımı ben yaparım. Sen madene in.
Tamam.
Bir dakika geliyorum. Yatağını koydun mu?
Aa, <laughs>
<laughs> Ay. İşte bu yüzden iki tane kapı. Koy yanıma. Şunun yanına.
Ya. Birleşik yap, birleşik.
Kanka ne yaptın?
<laughs> İyiyim sen.
<laughs> İyiyim, sen ne yaptın?
İyiyim sen nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs> Hadi. Emre lütfen şunu çek ya.
Ya ben ona para verdim.
O işte şöyle. Allah Allah.
Dur ben kova yapayım.
Aynen kova yap sen. Kova lazım olacak. Sen kovayı suyu doldur. Koy oraya. Önce bir sınırsız su kaynağı yapalım. 2 tane kova yapabilir misin? Var mı o kadar?
Var ya. Hayır yok o kadar.
Ha, iyi tamam.
Zaten şurada sınırsız su var. Sınırsız.
Olsun. Ya, yakınımızda olsun daha iyi olur.
Yakında.
Nerede?
Gel.
Tamam bir dakika bir dakika. Ben şu an toprak topluyorum.
Toprak toplamak.
64'lük toplayayım yeter o bana. Tamam yetti. Hadi gel. Burayı yapayım mı? Burası güzel olur.
Tamam.
Sen çekil ben yapacağım.
Ya şuraları kazayım da su koyacağız ya.
Ya onları en son yaparız, sen dur.
Şuraya su koyarız. Şöyle.
Şuraya da. Onun için taş olur. Ha tamam. Şimdi buraya gel, buraya gel. Şuraya gel, şuraya gel.
Yeter mi kadar?
Dur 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 dur. Taş. Sen çekil ben yapayım. Taş koyacağım buralara.
Kova yap.
Bu yaptın mı?
Gel. Su şuradan.
Tamamdır.
Dur ya ben oraya sınırsız yapayım ya.
Ya uf, batırdık.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok. Düzeltirim ben şimdi. Ya kapatacağım da bunun yanlarını şöyle. Ha. Taş verir misin?
Ah.
At. Heh tamam.
Arkadaşlar belki eğitim videolarımız da gelebilir. Mesela atıyorum şu nasıl yapılır falan.
Aynen.
Öyle.
Evet evet. Sen nereye yaptın sınırsız su kaynağını?
Buraya gel.
Hani?
Şöyle alınca olacak. Bak sınırsız.
Ha <laughs> tamam. <laughs> Sen bana şeyleri ver, ben bir gidip bir şey yapayım.
Çok güzel <laughs> konuştun.
<laughs> Ya. Of. Sen tohumları bana versene.
Al. Neredeydi? Ha. Ben de hemen çikolata yapayım. Evet.
Gavurun tohumu. <laughs>
Kakaoyu nereye yapayım?
Kakaoyu mu? Bilmem.
Yana yapayım ya.
Dur yap onu sen de yana yap hadi. Öyle olsun. Ya of. Bir dahakine başka bir video programıyla çekeceğim. Çok kasıyor.
İlk günden tarıma geçtik.
Ne güzel.
Tamamdır. Oldu. Dur. Evin dışına da şuralara. Suya düştüm ya. Sen oraya kakao şey mi yapacaksın?
Ladine koyulmuş.
Hemen şurada evin
Meşe odunu lazım ya.
meşe odunu mu olsa? İyi tamam, evin dışına da meşale döşedim. Tamam iyi. Anam. Yanlışlıkla üstünde zıpladım.
Ben meşe odunu bulup geleyim.
Tamam. Ben de şuraya zombiler doluşmasın diye meşale koydum. Bunu da alayım da. Buradaki biftekleri sen mi aldın hepsini? Ha.
Hayır, fırına koydum işte içerisinde.
Bunlar pişseydi iyiydi.
Burada 4 tane meşe odun oldu.
Bir dakika, telefon çalıyor. Durdurayım ben videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın, telefon çaldı.
Evet.
Arkadaşım aradı.
Bende de 12 tane meşe.
Hadi tamam ya. Oldu. Sen yaptın mı oraya çikolata? Sen onu yap. Bu arada ben videonun kasma sorununu bulmazsam deli edecek bu video programı beni.
Zaten ben ekran kartı aldıktan sonra kasmaz herhalde.
Aynen, ben de bilgisayarı bir değiştireyim. Tamamdır ya. Hadi yap.
Lan bu kakao çekirdekleri niye konulmuyor? Neye konuluyordu bu? Neyse artık <laughs> bunun son...
Hadi gel bitiriş yapalım.
Tamam.
Gel yanıma. Böyle elimiz bir şey olsun.
Gel şöyle F5'te. Gel şuraya.
Aynen. Sen evin önünde olalım, gel ya. F5.
Selfie yaparız. Facebook sayfasına.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, sen bitiriş yap hadi. Bitiriş senden. Lan benim gibi yap.
Evet.
<laughs> Oğlum şu an F5 ile kendime bakıyorum. Sen de yanıma geç ki.
<laughs> Şöyle işte.
<laughs> Hadi. Lan karşıya baksana.
Evet. Ya bir dakika konuşalım.
Karşıya bak. Ha tamam.
Evet arkadaşlar, bizim videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. Serilerimizin devamı da gelecek. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Güle güle.